Selam arkadaşlar. Bugün 8 Eylül 2023. Sonbaharı hissetmeye başladığımız günler. Güzel rüzgar var. Nefes alabiliyoruz aylar sonra. Evet, tarihi Beyazıt yolunda, Laleli Beyazıt yolundayım. Tramvay yolu. Burada İstanbul Fakültesi, Edebiyat Fakültesi. Evet, şimdi arkadaşlar üniversite kütüphane yeni bitti. Konumuz bugün çok tarihi bir konu. Roma kalıntıları burada. Yeniçeriler Caddesi'nde. Roma kalıntıları 2000 yıllık arkadaşlar. İstanbul'un simgesi. Fakat Roma kalıntılarına bakın. Evet, tarihe, kendi Osmanlı tarihimize değer vermiyoruz. Başka tarihlere de, çağlara da değer vermiyoruz. Roma dünyaya hükmetmiş. Bu arada kamyon geçti, toz toprak. Evet, burada Roma taşları gözükmüyor diyebiliriz arkadaşlar. Gene burada ağaç, yeşillik sevdamız normalde başka yere kolay kolay ekmeyiz ama burada hemen evet Roma taşları böyle yeşilliklerin arasında gizlenmiş. Yani turistler gelse dünyanın çoğu yerinden gelip görmek ister. Evet arkadaşlar, taşlar böyle. Burada tabii pislikler gene. Roma taşları 2000 yıllık. Normalde buranın turistlerin görmesi, fotoğraf, video çekmesi lazım. Evet, belediye değişir. Zihniyet değişmez bizde. Evet, tarihi eserleri böyle. Burada arkasında hep taşlar arkadaşlar. Şöyle gösteremiyorum ama aradan gözüküyor. Evet, tarihi taşları, Roma taşları. Evet, buradan böyle şöyle bir giriş var. Buradan evet girebildik arkadaşlar. Evet, çok değerli bu taşlar. 2000 yıllık Roma. Bunlar bu Roma İmparatorluğu'nun sütun taşları girişi. Şurada görüyorsunuz arkadaşlar. Bak. Bunlar normalde sütunlar parça parça olmuşlar. Şehrin girişini temsil eden büyük sütunlar. Eskiden buradan arkadaşlar şu yeşillikler yoktu. Bu taşları rahatlıkla görebiliyordu. Şimdi görmeye imkanı yok. Gene buradan evet. Evet, sütun dediğim işte böyle arkadaşlar. Roma sütunu zamanla kırılmış. Evet, burada ağaçlandırma zayıf olduğu için evet. Normalde arkadaşlar şu gördüğünüz Roma taşları şu gördüğünüz yerde de aynı olması lazım. Yani ağaç ekelim de başka yere ekelim. Roma İmparatorluğu'nun tarihi kapatacak şekilde yeşillendirme yapmayalım. Evet, çok değerli taşlar. Tam 2000 yıllık. Evet, burada da bir abimiz Roma tarihinde.
Evet, burada çok değerli, evet, Roma İmparatorluğu'nun simge taşları. Burada da gene taş işlenmiş. Çok taş işçiliği o zamanlardan beri. Evet, gene burada şurada gene bir işlemeli güzel bir taş var. Onu gösterelim arkadaşlar. Evet, çok güzel. Evet. Maalesef evet, turistlerin günde yüz binlerce turistin gezdiği yerde böyle arkadaşlar süpürüyor ama şu pisliğe bakın arkadaşlar. 5 vakit namaz değil, 10 vakit namaz kıldırmak lazım ki temizlik ancak. Kolay gelsin ustam. Kolay gelsin. Usta duymuyor. Evet, burada tonlarca taş böyle. Gene size ilginç bir şey söyleyeyim arkadaşlar burada. Ben devamlı Paşa'dan Beyazıt'a yürüdüğüm için yıllardır. Şu gördüğünüz yerde arkadaşlar böyle paslanmazdan korkuluklar vardı boydan boya. Hani insanlar içine düşmesin diye çocuklar. Gene burada ağaçlar çıkmış. Bu 2 sene sonra, bir sene sonra bunları da göremezsiniz. Değerli. Burası gene böyle yeşillik dolar. Şuraları ne temizleyen var. Bu yaban ağacı çok kötü büyür. Her yerden çıkar. Bunları temizlemek lazım. Çok değerli Roma sütunlarını maalesef hiçbir tarihin değerini bilmediğimiz gibi bunu da bilmiyoruz. Bunlar, evet, bu sütun dediğim 8-10 metrelik böyle sütunlar. Şuradan kırılmış parça. Şu da onun parçası sanırım. Şu da alt zemin oturan sütunun alt tabakası. Evet, burada Allah'tan fazla şöyle yeşillik yok ama dediğim gibi şunlar, hele şu arkadaşlar incir ağacı seneye bir büyür. Bu taşları hiçbirini göremezsin. Ya belediye bunları görmüyor mu? Anlamadım. Bunların şefi var, müdürü var. Kültür Bakanlığı görmüyor mu? İlla Murat çıkıp burada bir video belgesel yaptıktan sonra mı görüyorlar? Bu İstanbul'un en işlek yeri abi. Beyaz Üniversitesi karşısında, Beyaz Kulesi karşısında. Evet, burada gene çok güzel. Evet. Gene burada ağaçlar, şunlar büyürse arkadaşlar. Evet, büyümeye başlamış. Böyle bu taşları bir sene sonra hiç göremezsiniz. Evet, gene çöpler maalesef. Evet.
Belediye değişiyor, partiler değişiyor. Ama pislik, zihniyet hiç değişmiyor arkadaşlar maalesef. Bunları isteyerek söylemiyoruz ama evet, şurada da çok güzel bir taş var gene. Roma İmparatorluğu'nu simgeleyen tonlarca taş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın bu korkulukları böyle boydan boya şuradan şöyle. Bu korkulukları ne yaptılar biliyor musun arkadaşlar? Önce şuradan da korkuluklar vardı. Önce böyle dikeyleri tek tek aldılar. Onlar ya paslanmaz ya krom ya da alüminyumdu çünkü değerli metaldi. Demir değildi yani, biliyorum. Şuradan boydan boya yüzlerce metali önce çubukları tek tek aldılar. Sonra uzunlamasını aldılar. Sonra da burası boydan boya arkadaşlar böyle o paslanmaz çubuklardan da bir tek kalmamış. Ama o kadar akıllı ki her gün bir tane alıyordu çaktırmadan. <laughs> Sonunda bir iki sene sonunda hiç paslanmaz çubuk kalmamış. Tabi buralarda yüzlerce kamera var. Kuyumcusu var. Bu da Osmanlı İmparatorluğu'nun madeni para basılan zamanında para basma binası. Şimdi Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın Orhan Kemal İl Kütüphanesi olmuş. Çok güzel bir yapı. Rıdvan, bu Roma kalıntılarını <laughs> sana mı ait bu tapusu?
Yok abi, bana ait değil. Bak şuradaki arkadaşa ait.
Öyle mi?
Evet.
Şurada korkuluklar vardı değil mi Rıdvan? Yanlış hatırlamıyorum. Alüminyum doğrama.
Doğrudur, doğrudur.
Ne oldu?
Çaldılar, eskiciler çaldı.
Evet, öyle güzel çaldılar ki arkadaş da biliyor burada esnaf. Arkadaşlar önce tek tek her gün bir çubuk çalıyordu. Çaktırmadan. Ortadaki çubuklar bitti, sonra uzunları ufak ufak.
Aynen.
<laughs> Yani gerçekten bu Roma kalıntılarını çok değer vermemiz lazım. Yurt dışından, dünyadan turistler gelip bunları görmesi lazım ama yok, onu çekemeyiz.
Şu abi de
Telif hakkı olur. Baksana belediye abimiz çalışıyor. Evet, bu ağaçların temizlenmesi lazım. Bunlar büyüse buradaki Roma eserlerini görmemiz çok zorlaşacak. Az önce çektiğim gibi. Evet. Rıdvan kardeşim, ne düşünüyorsun bu tarihi çok değerli Roma kalıntıları hakkında?
Biz tarihi bilmiyoruz abi. Biz tarihe kıymet, değer vermiyoruz. Bu tarih Avrupa'da olsaydı baş üstünde tutulurdu ama bizde maalesef görüyorsunuz.
2000 yıllık.
2000 yıllık diyorlar, evet.
Roma gerçekten bir medeniyet beşiği Rıdvan. Çok teşekkür ederim Rıdvan.
Rica ederim Murat Bey.
Kendine iyi bak.
Her zaman videolarınızı bekleriz. Beğeni yapmayı unutmayınız.
Sağ ol, eksik olma. Allah razı olsun. Rıdvan kardeşim de gençliğinden tanırım. Kısa şortta, kapalı çarşıda. Çok değerli, saygılı bir insan. Gönlü neyse dışı da o, içi de odur.
Allah razı olsun.
Rıdvan, kendine iyi bak. Görüşürüz.
Görüşürüz Murat abi.